Bot birinizi gördü ha.
Beni görmüştür.
Bağırayım. Beni gördü beni. Ateş etme etme etme. Öne.
Oha. Oha.
Ne oluyor lan?
Bot mu?
Bot bot. Aldım.
<laughs> O nasıl bir bot oğlum?
Aklım aldı ya.
Ben villaya gidiyorum.
Bir. Zaten tespit edildik.
Gizlilik buraya kadarmış.
¿Mis orejas? Something wrong with my ears?
Başlayacağım bir sonraki kısmınıza.
Onu kim vurdu lan?
Ben attım.
Arkadan atıyor biri. Ön taraf.
Ben attım.
Yok yok, önden attı biri. Birine sıktı.
Bana mı geliyor?
Bana gelmiyor da. Birine uzaktan birini sıktı birini.
Ben Mosin'e sıktım evden.
Bilmiyorum ki, bir ses aldım ama.
Tek atışsa ben bir tek atış yaptım sadece.
Olabilir. Sniper birine sıktı.
Hangi sniper?
Benim önümdeki.
Oha. Factory Room ve Çitamita, anten manten bir sürü şey çıktı. Bu el kasalarda kırmızı olabilir.
Bombalar patlıyor.
Arabanın oradalar galiba. Yasin sakin git.
Onun için bu çıkan kaska bak.
Ne?
Çıkan kaska bak.
Ne çıktı?
450 binlik kask çıktı şeyden.
Oha.
Kasadan.
Maşallah.
Ulan enerji almamışım. Ahırdalar.
Geliyorum.
Yağmurdan bir şey gözükmüyor ki. Arabanın oradalar. Bana geliyor. Orada bir yerde Ömer.
Ne oluyor lan Mehmet? Aha. Gördüm.
Nerede?
Köprüdeydi, aşağı kaçtı. Ulan kafaya getiremedim ya.
Köprünün şeyine bakıyorum ben.
İndi indi.
Ayaklarına.
Fena fena. Saydırıyor. Lan ne oluyor oğlum?
Nerede şu anda?
Adam yanımdaymış.
Öldün mü?
Yok.
Yanında mı?
Şey ya, bot player galiba. Ama çok deli bir sıkan var şeyden. Mehmet aynen.
Yağmur durdu. Vallahi şuralara geçerse takarım ona ben bir tane de.
Kanka sanki diğer kulenin orada da var. Sniper kulesinin orada.
Aha geçti geçti aşağıda bak. Geriye çekildi.
Ömer sen gaz attın mı herhangi bir yere?
Atmadım.
Şurada gaz var.
İçeri girdi.
Şeyin orada.
Kasaya baktı geri çekildi herhalde.
Çıkışın orada çıkış. Çantası çıkışın orada.
Geliyor o zaman buraya.
Yaklaşıyorum size.
Çantası çıkışın orada gaz var.
İçeri girdi bu ya.
Adam geri kaçtı. Çantası çıkışın orada.
Tamam.
Çok değişik bir silah var.
Bana sıkıyor.
Dayan az dayan dayan dayan.
Yasin, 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 sakin, Yasin, sakin, sakin, Yasin. Sakin.
Tam bana sıkıyor.
Odaklı şu an Mehmet'e. Korkutma.
Bana bak. Bana döndü galiba. Ulan çok ince be.
Ya çok çok riskli, çok riskli.
Altında hemen altında. Hadi.
Kaç geri kaç, vuracağım. Vurdum.
Bir tane attım da. Tek miydi bu?
Bilmiyorum.
Bir kişi daha var ha. Var.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Çünkü beni çok ince görüyordu bir yerden.
Benim sesimi almış piç.
Burada bir ses var. Mehmet, yanımdaki tarlaya baksana.
Evet orada.
Burada adam burada. Adam burada.
320.
Ananı satayım demire çarptı.
Geçmiyor, geçmiyor. Oradan değiş yerine. Değiş yerine.
Son bir tane daha. İki kişi bunlar. Ulan nasıl geçmedi lan o?
Traktörün orada mı?
Hmm. Tüh. Vay ananı avradını be. Ulan direkt kafaya attım geçmedi be.
Yattığı yer herhalde.
Lan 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 lan.
Adam en arkaya çıkmış.
En arkası neresi?
Patikaya.
Patika mı? Arkasından dolanacağım onun ben şimdi.
Sola doğru açıldı.
En arka neresi Mehmet?
320 şey var ya, orman yolu.
Aldım birini. Çok güzel geldi üzerime.
İki, iki kişiler de.
Uzaktaki mi? Uzakta mıydı?
Sağlık evinin önünde.
Yok, benim dediğim farklı bir yer. Deniyor bir yerden bana.
Arkaya dolanıyorum. En arkaya dolanacağım.
En arkada ormanlıkta zaten o.
Ya adamı lootlayamadım ama alırım. Kaskı güzel.
Nereden Mehmet, nereden deniyor?
En arkadan deniyor.
En arka neresi Mehmet?
Şimdi
Yön söyle.
İşaretliyorum. İşaretliyorum. Şuralarda.
Tamam.
dolanıyorum ben şimdi oraya. Ama arkadaşıysa tarif eder bana benim burada olduğumu.
Gördüm.
Evet.
Gördüm. Bu tarafa geliyor.
Sağ tarafa doğru açılıyor.
Sağa doğru gidiyor.
Ortaya mı?
Arabanın oraya doğru gidiyor Yasin. Kasalar var ya.
Şuraya doğru çıktı.
Gördüm gördüm gördüm, hadi. Termali var. Çok güzel indirdim. Termali var.
Tamam güzel. Mehmet sen bakarak ol oradan etrafa.
Tek miydi acaba bu?
Yok, buradakinin arkadaşı o. Sarı arabanın oradaydı o.
Termali var arkadaşlar onun.
O belli zaten şey.
Sizi de uyandırayım.
R57'si falan var onun.
Tek attım başına.
Ben atıyorum bot.
Arabanın kanka şeyde sağlık evinin orada adam var. Onu lootla bir.
Bakacağım.
Bakamadım ben ona.
Tamam. İnşallah çarpılmayız.
Ben oradan geldim vallahi. Silahını alabildim sadece. Bir de bu adam şimdi tek mi değil mi? O önemli. Etrafı kesiyor mu Mehmet?
Mermi bastım bir dakika.
Ben ince ince ilerliyorum.
Mehmet etrafa bakman lazım.
Buraya çanta atmış bu.
Şu an bana ateş eden yok.
Çantası boş. Etrafı ormanı ormanı güzel kes de adama yaklaşıyorum.
Yani görünürde yok.
Görünürde yok da şimdi bana
İstiyorsan aşağı geleyim, yanından destek vereyim.
eğildim. Termali var evet.
Sağlık kampının neresinde bu?
Ne oluyor?
Kanka sol yap, sol yap.
Ömer sen mi ateş ettin az önce?
Ömer sol yap. Heh, araya gir hemen önünde.
Ömer sen ateş ettin mi şimdi?
Evet, silahını almışlar.
Ben aldım silahını ya.
Ha öyle mi?
Aha.
Tamam, bir şey yok zaten.
Kaskın anasını sikmişiz.
Oğlum bir şey yok zaten burada. Beni buraya niye yönlendirdin?
Kaskı maskı var oğlum, al işte.
Yok geç o kaskını yapacağım ya. Benim çantam var arkada. Oo, burada da benim malzemeler var. Bakalım ne yapacağız.
Bak bu adamın üzerine de bir sürü şey bıraktım ha. Bunları da alabilirsiniz. Çantalar, mantalar, bir sürü şey var.
Mehmet yürü.
Silah kaldı mı?
Silah şey var. Pal var.
Ölmezsem geleceğim.
M24 var. Şarjörü boş.
Sen mi hareket halindesin Mehmet?
Tamam ben hareket halindeyim. Yasin'e doğru gidiyorum. Benim payımı verin lan.
Kendi payının. Ne güzel.
Biri geliyor lan.
Sence kim?
Mehmet.
Falı boşaltmadın değil mi?
Ben okey. Ben okeyim.
Falın sadece şarjörünü aldım falın. Şu yere kask mask attım. Şey yelek attım. Çantasını alıyorum sadece. Yerde büyük çanta var bir tane daha.
Bir dakika falı şöyle bir çekeyim.
Ben tamamım. Hemen termali bir takalım abi.
<laughs> Aa, bizim çıkış diğer tarafta değil mi? Hadi beyler topuk.
Hmm.
Duvar dibinden gidelim.
Adamın yeleği meleği var mıydı Ömer? Hiç bakmadım ona da ama. Ben bu adamın yeleği zaten paramparça olmuş. Şuna bak.
Ya zırhı vardı,
Çantayı nereye attın lan?
Tamir olur mu bu?
ben üstüme geçirdim.
İyi miydi zırhın?
Ya şu işte ya.
Ha, evet. Bot o bot.
Yazık oldu be gençlere.
Bu işler böyle.
Bak bak bak, bir şeyler atmışlar buraya.
Aa, vay kahpe. Şu ne lan?
Boş.
Şey mi o? Zaten saça saça gitmiş.
Sağlık evinden kaskı maskı alayım geliyorum ben.
Al al bırakma.
Alayım lan.
Al oğlum bir şey mi dedik? İblis. Arabaya bakmışlar mı? Ortadaki video arabaya bak Mehmet.
Oğlum araba mı kalır ya?
Aa burada da bir tane ceset var. Esah mı bu?
Burada nerede adam? Ha burada.
Aa burada da var ha ceset. Mosin var Ömer. Yedek silahın yoksa.
Kanka benim yerim yok.
Arabaya bakmışlar.
Azıcık oyalanayım da şu eve bakayım.
Burayı almışlar mıdır?
Botlar var ama bilmiyorum. 201 çıktı ya, şansa bak. Oğlum ne bereketliymiş lan bu. Daha da bir şey alamıyoruz.
Burayı vurmuşlar. Burada adam ölmüş zaten.
İki tane anahtar çıktı bu el. 220 220.
Dışarıdan biri koşuyor. Ulan adamlar geldi.
Oğlum ne heyecanlı adamsın ya.
Nerede?
Bot da. Şu duvarın orada. Onda yalnız değişik bir silah var ha.
Nerede?
Şu duvarın arkasında biri var bak. Bot mu anlayamadım onu.
Niye yıkılsın oğlum ya?
Günde bir tane termal buluyoruz. Güzel.
O çok kaybetmiştir ya.
Biz mi kaybedeceğiz?
Böyle oynayan adam termali çok tutamaz yani termali.
Hayır, dürbünü yok ki şeyin. Bir de yani nasıl şey yapıyorsun anlamadım ki. Uzaktan vuramazsın ki bununla böyle.
O da kaçmaya çalıştı işte.
Yo gayet de sizi kesiyordu ileriden. Bilmiyor ki ona Turan taktiği yaptım.
<laughs> Zaten önünde ben vardım.
Allah'tan tepeye çıkmış. Direkt kabak gibi belliydi. İleride bir parlaklık var ama.
Hadi bakalım GG o zaman.
İyi güzel. Bugün bir kırmızı bir termal çıkardık.
Güzel güzel.